Cehenneme hoş geldin Kanat. Kahvaltım 4 dakikada ofisimde. Zuhare!
İyi misiniz beyler?
İyiyiz komutanım, iyiyiz. Sadece bacağımda küçük bir delik var.
Bir tane de bende var komutanım. Hepimizi bacaktan şişti.
Ali, Metin, Hamza.
İyi komutanım, sıkıntı yok.
İyidir komutanım, sizde bir şey yok değil.
İyiyim Metin, iyiyim.
Neredeyiz biz ya? Ben hala görmüyorum ki kardeş. Tavuk karası gibi oldum. Torbayı geçirdi kafamıza eşşoğlu eşekler.
Hakikaten neredeyiz lan biz?
اذهب هذه الشاحنة من هنا.
Ya ben Türkçe bile anlamıyorum ki bunlar nece konuşuyor acaba?
هي أين أصلاهم أيها الرجل؟
Türkiye'de değiliz beyler.
نعم. تغيرتم، لا تخلونهم. أسلحات اقضبوهم، لا تشرون.
Ana.
Günaydın Orta Doğu!
Bonjour, mesdames et messieurs. Nefis bir kahvaltı yaptım. Gerçekten. Gerçi ben kruvasan tercih ediyorum normal şartlar altında. Ama olsun. Greyfurt. Hafif şarap katılmış sosla birlikte tütsülenmiş somon. Tabii ki kuzey denizlerinden monsieur. Bir de yumurta monsieur. Bakınız yumurta çok önemli. Ne daha az ne daha fazla. 90 saniye. 90. 90 saniye kaynamış, suda bekletilmiş. Kayısı değil. Ne derler ona? Peach. Hı, şeftali. Evet. Şeftalinin çekirdeğe yakın olan kısmı. Fazla değil monsieur. Ve kahve. Kesinlikle sütsüz. Kolombiya mümkünse. Biliyorsunuz Monsieur Kanat. Kolombiya'nın kahvesi. Kolombiya'nın nesi meşhurdur? İki şey. Biri kahve. Diğeri, siz onu anladınız monsieur.
Boz eşeğe. Herife bak la. Gelmiş bize kahvaltı anlatıyor.
Peynir olarak da,
Sen gel de ben sana benim peyniri göstereyim. Herif. Ercü sus.
gerçi Türkler peynir yapmayı bilmez.
Sen bizim peynire kurban ol lan.
Ya sus Ercü, sus ya!
Ya dayıoğlu peynir deyince gücüme gitti ya.
O yüzden enfes bir deniş. Yanılmıyorsam dün 14:30 civarında tıkınmış olduğunuz ton balığını ve eciş bücüş yaprak saymasını saymazsak siz 7 samuray acıkmış olmalısınız monsieur.
Açız açız. Ben o yaprak sarmalarını ucuca ekler, seni de memleketine doğru döndürür.
Erci sus ya.
Teo! Ben bu tiyatrodan çok sıkıldım.
<laughs> Oh monsieur, le petit monsieur. Ama bu gayet doğal monsieur. Neden mi? Neticede tiyatro bir kültür sorunudur. Vandal, barbar ve işgalci toplumların tiyatroyla işi ne?
Vandallar. Ercü kes lan artık, sus.
Sana ve etrafındaki savaşçı müsveddelerine ne yapacağım biliyorsun değil mi?
Oradan savaşçı müsveddesiymiş. Sen şu ellerimi çöz de ben seni bir müsveddeye çizeyim görsem ondan sonra. Herif.
Kesinlikle geberteceğim de. Ondan önce kameraya çekeceğim. İtiraflar. El altından toplantılar yapılacak. Sosyal paylaşımlarda rekorlar kırılacak. Dernekler karışacak işin içine. Gazeteler. Liberation, The Guardian, New York Times. Belki de. Boy boy yakışıklı fotoğraflarınız basılacak. Ama kesinlikle sizden sembol yaratmayacağım. Asla. Kahraman hiç. Hiç monsieur. Şeritler halinde keseceğim hepinizi. Ve uzun bir propaganda çıkaracağım. Halis pop buğdayından yapılmış ev yapımı spagetti gibi. Ha? Goebbels, Monsieur Kanat. Goebbels Hitler'in yarısıdır derler. Katılıyorum. Goebbels. Bildiniz mi? Hitler'in propaganda bakanı. Ya Rommel? Çöl tilkisi. Hı? Afrika orduları? Yok mu? Hadi canım. Hiç olmazsa Hitler. Adolf Hitler. Bunu hatırlıyorsunuzdur değil mi? Deutschland über alles. Kanat. Ha, benim merak ettiğim şu. Bu yüce şahsiyetler hakkında fikirleriniz. Ha, gerçekten ne düşünüyorsunuz bunlar hakkında Monsieur? Monsieur Kanat.
Onların hepsinin
İşte bu be. Kurban olurum ben sana ya.
That's the spirit, monsieur. Şimdi Monsieur Kanat, izin verirseniz sabah sporuma başlamak istiyorum. Ama önce susması gerekenler bir zahmet sussun. Merhaba küçük prens. Kalk Türk! Aciz olmak nasıl bir duygu Kanat?